Herkese merhaba sevgili dostlar. Ekonomist Çoban kanalındasınız. Son zamanların en çok merak edilen konusunu konuşacağız bugün. Geçen bölümde söz vermiştik. Doların gerçek değeri nedir? Buyurun.
Doların gerçek değerini hesaplayacağız ama önce gerçek değer nedir diye bir kısa giriş yapayım. Ekonomide her malın ya da her ekonomik değerin aslında bir gerçek değeri, bir de piyasa değeri var. Biz buna aslında defter değeri ve piyasa değeri diyoruz ayrı ayrı. Örneklemem gerekirse defter değeri nedir? Borsada kote herhangi bir şirketten bahsediyorum. Borsa fiyatı var. Hisse senedi başına düşen fiyatı. O günlük işlem gördüğü fiyat. Fakat o firmanın bir de gerçek değeri var. Bilançosunda gördüğün bütün değerleri, aktifi, pasifi toplayarak bir defter değeri çıkartıyorsun. Maddi karşılık. Yani burasının bir fabrika olduğunu düşün ve borsada kote olduğumuzu düşün. Bütün içerisindeki değerlerimizi matematiksel olarak alt alta koyup toplayıp çıkartıp hisse başına bölüyoruz ve bir değer buluyoruz. Atıyorum 3 lira. Ama borsada bizim hisselerimiz 5 liraya da işlem görüyor olabilir. Borsadaki fiyat piyasa fiyatı, bizim bulduğumuz matematiksel rakam gerçek değer yani defter değeri.
Gerçek.
Defter değeri de aslında tam olarak gerçeği ifade etmez. Piyasa değeri de aslında tam olarak gerçeği ifade etmez. Bir malın fiyatını piyasada arz talep belirler. Kimisi der ki piyasada görünen fiyat gerçektir. Kimisi der ki defterde görünen fiyat gerçektir. Biz bunların ikisini de gerçek kabul etmeyiz. Bunlardan bir dayanak noktası oluştururuz kendimize. Piyasa değeri 3 lira olan bir firmanın defter değeri 5 liraysa dersin ki iskontolu bu firma. Ya zaten bütün mallarını toplasam 5 lira ediyor. 3 liradan işlem görüyor bunun hissesi. Demek ki 5 liraya gitme potansiyeli yüksek. İskontoludur dersin. 5 lirayken defter değeri piyasada 8 liraya işlem görüyordur. Dersin ki defter değerinin üstünde işlem görüyor. O yüzden biraz daha temkinli durayım. Defter değerine doğru yakınsama ihtimali büyük. Defter değeri ve piyasa değeri bu.
Defter değerinin gerçek değeri yansıtmaması bana biraz enteresan geldi sadece. Çünkü A'dan Z'ye her şey hesaplanıyor dedin. Karı, zararı ve hisse bedeline bölünüyor.
Psikolojiyi ve algıyı nasıl matematikselleştirip oraya koyacaksın? Defter değeri sonucu bir rakam çıkıyor ortaya. Bir firma ile ilgili. Ama o firma iktidara yakın bir firma. Defter değerine yansır mı bu iktidara yakınlık durumu?
Yansımaz.
Yansımaz. Peki potansiyel kazancına yansır mı?
Yansır.
Yansır. O zaman piyasa fiyatı bambaşka yerlere gidebilir.
Evet.
O yüzden gerçeği yansıtmaz ve içinde psikolojik algıyı barındırmaz. Fiyatları ekonomide En büyük belirleyici, daha önce de söylemiştim, insan davranışları yani psikolojidir.
Bir de bu ay işler iyi gidiyor. Önümüzdeki ay acaba aynı şekilde iyi gidecek mi? Karşımıza neler çıkacak?
Mesela, evet, konjüktürü hesap etmez.
Hı hı.
Defter değeri matematiğe dayanır.
Tamam.
Piyasa değeri her şeyi içine alarak hareket etmeye çalışır. Ama o da gerçek değildir. Onun içinde de manipülasyon ya da spekülasyon vardır. Ya da başka etmenler vardır.
Hı hı.
İkisini de doğru kabul ederek hareket etmek sonuçta yanlışa götürür.
Evet.
Şimdi dolara konuyu nasıl bağlayacağız? Doların da şu anda piyasada işlem gördüğü bir fiyat var. Piyasa fiyatı kaç? 6.85 nokta bilmem kaç.
Hı hı.
Bu gerçek değer değil mi? Piyasada işlem gören değer. Yani alıp satmak için kullanacağın, baz alacağın rakam bu. Ama gerçek değer olabilir de olmayabilir de. Kuvvetle muhtemel değildir. Bununla ilgili küçük bir hesap yapacağız hep birlikte. Bunu hesaplama yöntemleri bir tane değil aslında. Ben en basitini herkesin anlayabileceği gibi anlatacağım ve en basitinin yanında aslında en efektifini anlatacağım. Çünkü bir işi ne kadar çetrefilli hale getirirsen, ne kadar çok kompleks hikayeler toplayıp bir araya getirmeye çalışırsan o iş o kadar karmaşık ve aslında o kadar gerçeğe de uzak sonuçlar verir. Benim hayat tarzım ya da yaşam felsefem bu zaten. Daha önce de birkaç kere söylemiştim. Futbol basit bir oyundur. Zor olan basit oynamaktır. Hayat da öyle. Hayat aslında çok basittir. Zor olan basit yaşamaktır. Ne kadar basit yaşar, ne kadar basit yaparsan hesapları o kadar doğru sonuçlara ulaşır, o kadar mutlu olursun. Dolar için de çok basit bir hesap yapacağım ama karşılığı da boş, dayanaksız bir hesap da değil yani. En basit hesap paranın alım gücü üzerinden hesap yapmaktır. Belli bir T zamanı içerisinde Türk lirasının alım gücü ve aynı T zamanı içerisinde Amerikan dolarının alım gücü üzerinden bir kıyaslama yapıp matematiksel bir sonuca ulaşacağım. Hesaplamaya başlangıç olarak aldığım tarih yani T zamanı 2002 Haziran ayı. Daha öncesini almamamın özel bir sebebi var. Çünkü öncesinde farklı bir kur rejimi uygulanıyordu. Biz o farklı kur rejiminden şu anki mevcut duruma geçişimizi milat olarak kabul ederek 2002 Haziran ayını alıyorum ben başlangıç olarak. Bu hesap ne kadar uzun süreli alınabilirse, ana kütle ne kadar geniş olursa o kadar doğru sonuç vermeye meyillidir. Benim alabileceğim en uzun süre 2002 yılının Haziran ayı. Ben gider 2000 yılını alırsam çok başka ve saçma sapan bir rakam çıkacaktır. Çünkü farklı bir rejim, farklı bir politika vardı. Ve şimdi o günden itibaren gelen her şey aslında yeknesak. O serbest yani dalgalı kur politikası üzerinde rahatlıkla hesap yapabileceğimiz ve gerçeği yansıtabilecek tarih. Alabileceğim maksimum buydu. Paranın alım gücünü baz alıyorum. Paranın alım gücünü hesap etmekte kullanacağım enstrüman Gayet doğal olarak enflasyon oranı. 2002 yılı Haziran ayından bu zamana kadar ne kadar enflasyona maruz kalmış, yani para alım gücünü ne kadar kaybetmiş onu hesap edeceğiz. O zamanki dolar fiyatı üzerinden kaybettiği alım gücünü yüzdesel olarak çarpacağız ve bir fiyat bulacağız.
Gerçek enflasyon mu, söylenen enflasyon mu?
Onu birazdan açıklayacağım ama bu aldığım rakamlar tamamen açıklanmış veriler üzerinden. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın web sitesinde bu hesaplayıcı zaten otomatik olarak var. Yazarsanız siz de ulaşabilirsiniz. TCMB web sitesi üzerinden enflasyon hesaplayıcıya ulaşırsanız verdiğim rakamın doğruluğunu göreceksiniz. Bunu ben söylemiyorum, yani TCMB söylüyor. Haziran 2002'den Haziran 2020'ye kadar Türk lirası %513 enflasyona maruz kalmış. O zamanki 100 TL şu anda 613 TL'ye tekabül ediyor. Yani %513 gibi bir enflasyon oranı var toplam. Bileşik. 2002 yılı ortalama dolar kuru ne kadarmış? Onu da görebiliyorsunuz zaten yine web siteleri üzerinden. 1 lira 50 kuruş ortalama alıyorum. Bugüne getirirsek o 1.50'yi %513 enflasyonla 1.50 çarpı 513 7 lira 70 kuruş gibi bir sonuç veriyor. 2020 Haziran ayında. Ama ben şu anda sana 7 lira 70 kuruştur bunun gerçek değeri diyemem, demeyeceğim de zaten. Çünkü bir de işin Amerika tarafı var. Amerikan doları üzerinden hesap yapıyoruz ya. Amerikan dolarının da alım gücünde bir kayıp ya da kazanç var mıyı hesap etmeden 7 lira 70 kuruştur dersem abeste iştigal etmiş olacağım. Yanlı, saçma sapan bir bilgi vermiş olacağım. Aynı dönem içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Tüketici Fiyat Endeksine bakıyorum. 2002'den 2020'ye geliş sürecinde bileşik olarak toplam %41.65 enflasyona maruz kalmış. Yani Amerikan doları %41.65 alım gücünü yitirmiş. Biz ne kadar yitirmiştik alım gücümüzü?
%513.
%513. Peki %41,65 ile %513'ü birbirine şimdi oransal olarak bölmemiz gerekiyor. Bu da Amerikan dolarının alım gücü kaybının Türk lirası karşılığında alım gücü kaybını yaklaşık %8'ine isabet ettiğini görüyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Amerikan doları da alım gücünü kaybetmiş ya, bu az önce bulduğumuz 7.70 bizim sadece Türk lirası üzerinden. Amerikan doları hiç alım gücünü kaybetmeseydi 7.70 diyebilirdim ben sana güncel değeri. Şimdi 7.70'ten %8'lik değer kaybını da geri dönmem gerekiyor. Amerikan dolarının alım gücü kaybını.
Bu hesabı da yaptığım zaman %8 geriye döndüğüm zaman şu anda bana çıkan rakam 7 lira 7 kuruş. Aslında basit bir ölçüm sistemi. Biraz garip gelebilir. Niye böyle hesap ettiniz diyecekler olacaktır muhakkak. Daha komplike hale getirmek isteyenler olacaktır muhakkak. Bu kadar, bu derece basit mi ya bu iş diyenler de olacaktır. Bir, aslında bu hesap teorik olarak çok gerçek ve bu derece basit. Ama aynı zamanda bu kadar da basit değil hiçbir şey. Özellikle ekonomide. Daha bunun içerisinde anlatmadığımız o kadar çok şey var ki. Birazdan onlara da değineceğim. Ama doğruya en yakın sonucu bunun verdiğini de söyleyebilirim. Bu veriler niye doğruya çok yakın sonuç verir ama %100 doğru değildir onu söyleyeyim. Hep açıklanan resmi rakamlar üzerinden yaptık bu hesabı. Ve içerisinde psikoloji, içerisinde konjüktürel durum, içerisinde manipülatörlerin yaptığı işler, geleceğe dair beklentiler, bunlar yok henüz. Bu sadece paranın alım gücü üzerinden yapılmış bir hesap.
Kağıt üstündeki verilerle.
Yani mesela bu hesabın içerisinde S-400 krizi yok. Bu hesabın içerisinde papaz salınmış mı salınmamış mı hesabı yok.
Bu hesabın içinde koronavirüs pandemi süreci yok.
Gibi bir evet şeyler yok. Uzun vade seçmemin sebebi o. Ne kadar uzun vade seçersen bu standart sapmanın dışında kalan ibareleri ya da olayları neredeyse sıfıra yakınsamış olacaksın. Bunları önemsemez hale geleceksin seçtiğin zaman aralığının büyüklüğü üzerinden. Bu zaman aralığını ben 2002'den değil de 2000 yılından başlatsaydım şu anda senin karşına 8-9 lira gibi bir rakam da çıkartabilirdim. Belki daha fazlasını. Ama o zaman sabit kur rejimi uyguluyorduk. Ve 2001'de çok enteresan bir kriz yaşadık. Bir devalüasyon yaşadık. Bunun içerisinde o hesap yok mesela. O yüzden 2002'yi seçtim ben. Hesabı 2000 yılından yaparsan bizim enflasyon %513 değil %1100 falan çıkıyor.
Evet.
O yüzden çok saçma sapan bir rakama götürüyor. Bizim için önemli olan şey burada rakamı çarpıcı hale getirmek değil. Ben gerçeği bulmaya çalışıyorum.
Evet.
Ve gerçeği anlatmaya çalışıyorum ve en basit şekliyle anlatmaya çalışıyorum. Bulduğumuz rakam 707. Şu anda mevcut bulunduğumuz yer 6.85.
6.85.
Bu da demek oluyor ki dolar alım gücü bazında hesap ettiğinde iskontolu durumda. Ve dikkatinizi çekiyorum. Bu hesabın içerisinde son bir yıllık enflasyon oranları da mevcut. Ben son bir yılın enflasyon oranlarına güvenmiyorum. Açıklanan rakamlara güvenmiyorum. Amerika tarafında şişirilmiş bir enflasyon var son 1-2 yılda. Çünkü onlar enflasyon üretmeye çalışıyorlar. Onların verilerine de güvenmiyorum bu arada. Yani buradaki %41.65 şişirilmiş rakamlar aslında. Ve bizdeki %513'te son bir yıla gelene kadar Doğruya yakındı bence. Son 1-1,5 yılda artık doğru verileri göremiyoruz.
Gerçeği yansıtmıyor.
Mesela şu andaki hesap bu 7.07 fiyatını bulmamda etkili olan hesapta son bir yıllık enflasyonumuz %12 civarında. Ben buna inanıyor muyum? Benim kafamda çok daha farklı bir rakam var. Atıyorum %12 değil de %25 olsaydı bizim son bir yıllık rakamımız, burada 7.07 yerine çok daha yüksek bir rakam görecektik. Bayağı fark ettirecekti bileşik faiz hesabında. Bulduğumuz rakam açıklanan resmi veriler üzerinden bulunan rakamdır. Peki kişisel görüşüm, enflasyonun çok daha yüksek olduğu, TL'nin alım gücünü burada hesap ettiğimizden çok daha fazla kaybetmiş olduğu yönündedir. Ama tabii bir şey diyemiyorum ki. Enflasyon şudur diye kesin emin olsam başka bir hesap yapayım. Ama yapamıyorum. Enflasyon %25'tir mi deyip hesap yapayım. Enflasyon %20'dir mi deyip hesap yapayım.
Afaki olur.
Ama ben mevcut açıklanan resmi veri üzerinden hesap yaptım. Onu da bilin istiyorum. Ha siz ne diyeceksiniz şurada? Ya 7.07 dedin ama veriler de gerçek değilmiş. Siz de şöyle güncelleyin. Son 1-1,5 yıldaki enflasyonun ne olduğunu kendi kafanızda düşünün. Belki diyeceksiniz ki atıyorum %25. Başka bir hesaba gideceksiniz. Belki diyeceksiniz ki bu doğrudur. 7.07'yi doğru kabul edeceksiniz. Doğru olduğunu kabul etsek bile şu andaki rakam 7.07. Bunun içerisinde sadece TL'nin değer kaybını katmadım. Yeteri kadar objektif olabilsin diye Amerikan dolarının alım gücü kaybını da hesap ettim. Çünkü benim derdim çok egzantrik fiyatlar çıkarmak değil. Benim derdim gerçeğe ulaşmak. Peki şimdi 7.07. Ben diyorum ki sana doların aslında defter değeri 7.07. Piyasada da 6.85'ten işlem görüyor. Ne algısı uyandırır sende? İşlem yapacak olsan, bir trader olsan.
Yükseleceğini düşünürüm. Yükseleceği yönünde bir ön algım oluşur.
Doğru. Yükselecek midir? Yani sadece bu 7.07'ye gitmesi için bir sebep değildir. Az önce söyledim ya. Konjüktürde ne var?
Evet.
Şimdi Merkez Bankası topa girmiş. Bu arada anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi fikir, görüş ve önerilerimi anlatıyorum size. Değerlendirin. Artık son kararı kendiniz vereceksiniz. 7.07'ye gidecektir gibi bir gerçeklik yok kesinlikle.
Evet.
Sadece ben sana defter değerini buldum. Ve piyasa değerini de görüyoruz. Aradaki fark. Muhtemel davranış şudur. İnsanlar tabii defter değerine, en kötü ihtimalle defter değerine gitmesini beklerler. Ama konjüktür başka. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Dolarda aktif bir oyuncu, piyasa oyuncusu şeklinde. Dolayısıyla sen normal dinamiklerde hareket etmesini bekleyemezsin. Ben de beklemiyorum. Önceki videoda anlattık. Dedim ki işte 300 baz puan zorunlu karşılık arttırdı. Normalde doların yükselmesi gerekir. Sabah baktık hiçbir şey yok.
Olmayacağını da söylemiştin.
Yerinden kımıldamadı bile. Onu da söyledim. Normal şartlarda dolar yükselir. Biz normal şartlar altında değiliz. Başka şartlarla gidiyoruz. Başka şartlarla işlem yapıyoruz ya da yaptırıyoruz. Çok merak edilen kafadaki sorulara cevap vermek istedim bu videoda da. Fikir ve görüşlerinizi bekliyorum. Bu arada peşinen söyleyeyim. Ben gelecek yorumlardan pek çoğunu da tahmin edebiliyorum. Özellikle ekonomi bilgisi derin olan ya da ekonomi bilgisinin derin olduğunu zanneden, bizim de burada saçma sapan basit şeyler anlatıyor olduğumuzu düşünenlere peşinen bir cevap vereyim. Ben hikayeyi çok daha kompleks hesaplar üzerinden hesaplayıp çıkartabilirdim. Aşağı yukarı bu tarz bir sonuç verecektir. Öncelikle onu söyleyeyim. Fakat bizim bu kanalda anlattıklarımız üst düzey ekonomi bilgisine sahip insanlara hitap etmek için değil. Ben zaten bu yola sade vatandaşı ufak ufak bilgilendirebilmek için çıktım. Benim kanalda anlattıklarımın ya da bizim Tolga ile yaptıklarımızın sebebi aslında bu. Çok bilen arkadaş, sana hitap etmiyorum. Sen videoyu zaten izleme. Ha izledin, yorum da yaptın, tamam sıkıntı yok. Fakat şunu söyleyeceğim. Madem o kadar çok biliyorsun, herkesin bir Gmail account'u alarak YouTube kanalı açma şansı var. Aç baba YouTube kanalını, çık anlat. Seni tutan hiçbir şey yok. Madem o kadar iyisin, bu piyasada seni de görelim.
Biz de senin fikrini de görmüş olalım.
Evet, biz de seni dinleyelim, biz de senin altına yorum yazalım. Uzaktan davulun sesi hoş gelir baba. Öyle ben çok biliyorumla falan peynir gemisi yürümüyor. Çıkıp anlatacaksın.
Peki bir şey soracağım. Az önce dedik ya bunlar bizim gerçek enflasyon verilerimiz olmamasına rağmen çıkan sonuç. Yani aslında güvenmediğimiz enflasyon verilerine göre bu rakamı buluyoruz.
Hı hı.
O verilere göre mesela hesapladığımız zaman bu rakamın üzerine çıkacağı garanti. Ama ne kadar çıkacağı konusunda bir bilgimiz yok.
Yani yok, çünkü gerçek enflasyonu verisel olarak bilmiyoruz. Yani ben sana tahmin edemezsin.
Ama tahmin edebiliriz. Ekmekten, benzinden.
Yani gerçekten edemezsin. Çok detaylı bir çalışma gerektirir. TÜİK gibi çalışıyor olman lazım ve biraz daha gerçekçi yerlerde çalışıyor olman lazım. Öyle bir organizasyon maalesef bireysel olarak bizim yapabilme şansımız yok.
Evet.
Sendikalar vesaire bazen hesaplar yapıyor. Onların bulduğu rakamlar üzerinden bir hesap yapabilirsin. Mesela bir sendika dedi ki hissedilen enflasyon %35.
Gidersin %35 üzerinden bir hesap yaparsın. Son birkaç seneyi düzeltirsin. O zaman çok başka bir sonuç çıkar.
Evet, neredeyse 9-10 liralar çıkar.
Ama şimdi benim onun üzerinden bir hesap yazmamla afaki bir şeyin üzerinden hesaplamam demek.
Evet.
Ben resmi veri üzerinden yapıyorum. Amerika'nın açıkladığı veri, Türkiye Cumhuriyeti'nin açıkladığı veri.
Ben şuraya bağlayacaktım.
Onunla ilgili yorumumu da söylüyorum.
Ben şuraya bağlayacaktım aslında. Yani rakamlar üzerinde enflasyonun bu demen, evet rakamlar üzerinde veya kağıt üstünde sana bir bilgi veriyor. Ama gerçek piyasayı ne kadar dizginleyebilirsin, ne kadar tutabilirsin? Özellikle başka bir ülkenin kuru ve kendi ülkenin parasıyla bir oran orantı yapmaya çalıştığın zaman.
İşte dizginlemeye çalışmak başlı başına bir hataydı zaten. Doları ilk tutmaya başladığımız günde verilen karar verilmeseydi, doları serbest dalgalanmaya bırakmış olsaydık biz, şu anda gelebileceği rakam afaki ama benim aşağı yukarı diye tahmin ettiğim yer 7.80'ler 8 liralar civarı idi.
8 falan diyeceksin tahmin ediyorum.
Yani eğer Merkez Bankası döviz baskılamaya çalışıp doları har vurup harman savurmasaydı, bıraksaydı yani olduğu yere, o maliyetin altına hiç girmeden şu anda 8 liralar civarı bir dolar kuruna sahip olurduk muhtemelen. Onca doları kaybetmemiş olurduk. Doların yüksek olmasının avantajını da yaşayarak muhtemelen çok daha sakin, stabil bir döviz kuruna, 8 liralar civarında sakin, stabil bir döviz kuruna sahip olup bir cari açığı kapatıp cari fazla verme avantajına sahip olabilirdik. Yani o ilk günde ya bununla savaşalım diye bir karar verilmeseydi, kendi haline bırakılsaydı rahatlığın içinde olabilirdik biz. Ama o fırsatı kaçırdık. Şimdi bununla boğuşmak durumundayız. Döviz ataklarıyla boğuşmaya çalışmak zorundayız. Hep söylüyorum ya, yüksek dolar zarar değildir. TL'nin değersizliği bir problem değildir. Ama oynaklığı büyük bir problemdir. Çin parasını değersizleştiriyor. Rusya parasını değersizleştiriyor. Niye? Rekabet avantajı için. Ama böyle günde %10'luk %15'lik oynamalar yaşamıyorsun. Adam ufak ufak değersizleştiriyor. Hikaye bu. Şimdi Amerika'da değersizleştirmeye çalışıyor rekabet avantajını kazanmak için. Son birkaç ayın yeni trendi aslında.
Trendi o.
Sabit kur dalgalı kur rejimi videomuz vardı söz verdiğimiz. Bir sonraki bölümde de kur rejimleriyle ilgili bilgiyi tarihsel olarak, yani Türkiye'de neler olmuş, neler bitmiş, hangi kur rejimi hangi sonuçlara yol açmış, onları anlatmayı hedefliyorum. Allah bir engel teşkil etmezse.
İnşallah. Dostlar, bölümümüzün sonuna geldik. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Yorum yazıp videomuzu sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı günler.
Yorumlarınızı çok önemsiyoruz. Orada özellikle bu videoda ne yazacağınızı çok merak ediyorum açıkçası. Tüm yorumları da tek tek okuyorum. Cevap veremesem de okuyorum. Bunu göz önüne alarak yorum yazmanızı tavsiye ederim.
Görüşmek üzere.
Sen kalın.